Maceracı Yusuf.
Hava çok sıcak ya arkadaşlar. Ay, nefes bile alınmıyor, çok terledim. Bir dondurma hazırlayayım kendime de yiyeyim bari, çok severim dondurmayı. İşte dondurmam burada. Külahım da burada. İşte harika bir dondurma hazırlayacağım şimdi kendime. Dondurmaları çok severim. İşte bu. Harika. Oo, çok güzel. Bunu şimdi afiyetle yiyeceğim. Kapı mı çaldı? Dondurmayı buraya koyuyorum. Ve kapıya bakmaya gideyim.
Aa, burada bir dondurma mı almış? Biri benim için mi hazırlamış? Hemen onu alayım.
Ya birisi gelmiş ama. Benim dondurmam nerede? Burada dondurma vardı ya. Buraya koymuştum arkadaşlar ya. Allah Allah. Neyse. Bir tane daha hazırlarım. Ne de olsa külahım var. İşte burada. <laughs> İşte böyle alıyoruz. Harika. Bunu şimdi afiyetle yiyeceğim. Olamaz ya. Bu sefer de telefonum çalıyor ya. Yine buraya bırakıyorum dondurmamı. İnşallah bu sefer kimse çalmaz.
Aa, burada bir tane daha dondurma var. Bunu bana kim hazırlıyor acaba? Çok mutlu.
Ya ama ben dondurma yiyecektim ya. Ha bir dakika bir dakika.
Ama
Benim bundan önceki dondurmalarıma ne oldu? Sen mi yedin yoksa?
hayır, ben dondurma falan görmedim.
O zaman sen almadıysan bu dondurmaları kesin Yusuf aldı. Ben şimdi onu yakalayacağım arkadaşlar. Beni takip edin, bir fikrim var. Şimdi arkadaşlar Yusuf dondurmalarımızı çalıyor galiba. Ben yine bu dondurmayı burada bırakıyorum. Tamam mı? Şimdi gideceğim, bu masanın arkasına saklanacağım. Ve Yusuf'u suçüstü yakalayacağım. Seni yakaladım. Ne, sen mi alıyordun benim dondurmalarımı? Gel buraya, kaçma. Yakaladım seni. Benden kaçabileceğini mi sandın sen?
Baba benim için hazırladığımı zannetmiştim.
Ya ben kendimi hazırlıyorum ya. Çok sıcaktı zaten, terledim ya. Sen sana yaptığımı mı sandın?
Evet.
O zaman bu senin olsun.